Ha? Kim var orada? Göster kendini. Ah, in aşağıya efendi. Efendim, emrinize amadeyim.
O da neydi? Koç mu? Ama kampın bu kadar yakınına asla gelmezdi. Hayır! Hey, geri çekil boynuz kafa. Ailemi rahat bırak.
Yapma. Benimle dövüş.
Efendi artık sana ilgi duymuyor sevgili canavar. Ama yoluna tekrar çıkmana asla tahammül etmeyecek.
Aa, bırak beni zorba.
Bekle, bizi görmezden mi geldi? Geyiği görmezden geldi. Sadece kalamar çocuğu aldı. Bu mantıklı değil.
O bahsettiği efendi kimse koçla kardeşimizi aldı.
Onu gördün mü? O gözler şişmişti, parlıyordu. Bir şeyler yanlış gidiyor.
Hmm. Efendimin emrine amadeyim.
Herkes gözünü dört açsın. Her yerde ipuçları olabilir.
Bunun gibi mi?
Bu da ne? Bir tür kutuya benziyor. Belki de bir olta içindir.
Hayır, olta için çok küçük. Ama bir balta sığabilir.
Bahse girerim ki bir sürü peluş oyuncak içindir.
Hayır, bu bir flüt kılıfı. Ama sıradan bir flüt değil. Bu en güçlü orman yaratıklarının bile zihinlerini kontrol etmek için kullanılan özel bir enstrümandır. Dikkatli olmalıyız. Ve bana bir şeye söz vermelisiniz.
Öyle mi?
Eğer böyle bir enstrüman bana karşı kullanılırsa kaçmalısınız.
Efendi seni zaten bir kez uyardı. Artık daha fazla izimizi takip etmene izin veremeyiz. Pes edin. Hemen.
O flütü kullanan da başkalarının iradesini çalan herkes durdurulmalı. Kaçmıyoruz.
Nasıl istersen.
Ah!
Baykuş çok hızlı. Bir şey yapmalıyız.
Sarmaşıklar, Kraken, Koala, hadi bir fikrim var. Şimdi.
Geyik canavarı, yaralandın mı? Sana yardım ederiz.
Teşekkür ederim. Ben... Sanırım bir sonraki ipucumuzu nerede bulabileceğimizi biliyorum. Buraya çok uzak değil. Hadi.
Burası da neresi?
Eski bir yer. Uzun zaman önce flütler buraya getirilirdi yükseltilmek için. Eskiden iyiye, iyiden güçlüye. Ama güçlerinin her zaman bir sınırı vardı. Sihirli altın evcilleştirme flütü hariç. Türünün en güçlü olanı tüm hayvanları evcilleştirebilir. Beni bile.
Hey, şuna bakın. Kimin şapkasını buldum?
Koç onu buraya getirmiş olmalı. Demek ki usta burada saklanıyor.
Bu ses de ne?
Bu bir ayaklanma.
Geyik canavarı kalk, gitmeliyiz.
Ben üzgünüm. Yapamam. Bu yolculuğu artık yalnız tamamlamalısınız. Aradığımız evcilleştirici o burada. O benim ustam. Bu size son uyarım. Ustayı durdurmaya çalışmayın. Ustayı bulmaya çalışmayın. O artık hepimizin kalbindeki şarkı.
Asla. Tüm hayvanlar serbest kalana kadar durmayacağız.
O zaman ustaya başka seçenek bırakmıyorsunuz.
Geyik canavarı biziz. Arkadaşlarını hatırla.
Boşuna çabalıyoruz. Kaçmak için başka bir yol bulmalıyız. E, tam da bir planım var. Başka bir flüt mü?
Ama burada bizi hiçbir hayvan duyamaz ki Kraken.
Eğer o havalandırmaya yaklaşabilirsem duyabilirler. Hadi bana yardım edin. Teşekkürler garip yaratık. Bizi kurtardın.
Aa, o çok tatlı. Bizimle olabilir mi?
Hayır koala. Hayvanları sonsuza kadar kontrol etmemelisin. Onlar da hayatlarını özgürce yaşamalı. Bize yardım eder misin küçük dost?
Evet, şimdi gidip şu keltoş ustayı sonsuza dek durduralım.
İtaat edeceğiz. Uyuyacağız. Şarkını koruyacağız ey efendi.
Harika. Yakında bu ormandaki her hayvan kontrolüm altında olacak. Tavşanlar, kurtlar, ayılar, hepsi.
Çabuk onları bırak keltoş.
Bir daha uyarmayız.
Ne? Kalamar çocuk. Ama nasıl?
Evet. Benden şüphelenmemeniz için kendi sahte kaçırılmamı düzenledim. Ve bundan zerre pişman değilim. Sizi korumak için her şeyi yaparım. Bu bizim en büyük korumamız. Bu altın evcilleştirme flütüyle artık korkarak yaşamamıza gerek yok.
Senin koruma şeklin kendini kaçırmak ve aileni kilitlemek mi? Ha? Söyle bakalım.
Ve tüm hayvan dostlarımızın beynini yıkamak mı?
Hayır, bu gerçek sen değilsin.
Hayır, kafama girmeye çalışmayı bırakın. Ya gerçekten üçünüzün benim ve evcil hayvanlarımın karşısında şansı olduğunu mu düşündünüz?
Dört kişiyiz.
Ne?
Hayır, ne yaptın sen? Ben çok özür dilerim. Flüt sanki beni de kontrol ediyormuş gibiydi.